Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in Londra'dan olan yepyeni görüntülerini paylaşıyoruz. Dün uçakla Londra'ya giden Mert Ramazan Demir yepyeni karelerini sevenleriyle paylaştı. Tabii ki fanlarıyla da fotoğraf çektirmeyi unutmadı. Yalı Çapkını'nın Ferit Korhan'ı şu sıralar çekimlere ara verildiği için Londra'da, Afra Saraçoğlu ise dergi çekimlerine odaklandı. Yalı Çapkını dizisi maalesef birkaç bölüm sonra final yapacak. Sezon sonunu beklemeyen Yalı Çapkını erken finaliyle fanlarını üzdü. Maalesef reytinglerin bu kadar düşmesi finali erken aldı. Bakalım final bölümde neler yaşanacak? Yalı Çapkını ile ilgili tüm haberleri anında kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki oyuncularımızın da günlük paylaşımları, yepyeni etkinlikleri anında kanalımda sizlere iletiliyor. Eğer sizler de bir Yalı Çapkını hayranıysanız ve diziyle ilgili yepyeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.